Anadolu'nun gizemli mağaralarında ve kadim topraklarında doğan Şahmeran efsanesi, yüzyıllardır insanları büyüleyen mistik bir hikaye sunar. Yarı kadın, yarı yılan formuyla bilinen Şahmeran, bilgeliğin ve koruyuculuğun sembolü olarak kabul edilir. Efsanenin kökenleri bölgenin zengin kültürel mirasına dayanır ve farklı topluluklar arasında çeşitli anlamlar taşır. Şahmeran'ın hikayesi, doğa ile insan arasındaki derin bağları ve kadim bilgelik arayışını temsil eder. Bu bölümde Şahmeran efsanesinin doğuşunu ve sembolik değerini keşfedeceğiz. Antik Anadolu'nun büyüleyici manzaraları gözler önüne seriliyor. Mağaralar zamanın derinliklerinde saklı sırlarıyla dikkat çekerken kayalıklar bölgenin sert ve etkileyici doğasını yansıtıyor. Yoğun ormanlar efsanelere ilham veren gizemli bir atmosfer oluşturuyor. Yeraltı odaları ise geçmişin izlerini barındırarak bu coğrafyanın zengin tarihine ışık tutuyor. Tüm bu doğal unsurlar Anadolu'nun efsanelerine ev sahipliği yapan eşsiz bir arka plan sunuyor.
Şahmeran, yarı kadın, yarı yılan silüetiyle dikkat çeken mistik bir figürdür. Bilge bakışları onun derin bilgisini ve kadim sırlarını yansıtır. Zümrüt ve altın renkli pulları hem ihtişamı hem de doğayla olan güçlü bağını simgeler. Etrafını saran kadim enerji, Şahmeran'ın efsanelerdeki büyülü gücünü vurgular. Bu sembolik tasvir, onun hem koruyucu hem de öğretici yönlerini ön plana çıkarır.
Şahmeran efsanesi Anadolu ve Orta Doğu folklorunda önemli bir yere sahiptir. Bu efsaneye göre Şahmeran yarı kadın, yarı yılan olarak tasvir edilir ve bilgeliğiyle tanınır. Farklı anlatımlarda onun doğuşu ve insanlarla olan ilişkisi çeşitli şekillerde aktarılır. Kimi rivayetlerde Şahmeran, yeraltı dünyasında huzur ve adaletin simgesi olarak görülürken bazı hikayelerde ise insanlara şifa dağıtan bir varlık olarak betimlenir. Zamanla bu efsane bölgenin kültürel mirasında derin izler bırakmıştır.
Yeraltında gizlice varlığını sürdüren Yılanlar Şehri, mistik atmosferiyle izleyenleri büyülüyor. Şehrin karanlık koridorlarında zarif ve tehditkar yılanlar sessizce dolaşırken, taş duvarlar üzerindeki semboller kadim bir geçmişi yansıtıyor. Her köşe gizemli bir hikaye barındırıyor ve ışıkla gölgelerin dansı sinematik bir etki yaratıyor. Şehrin derinliklerinde yılanların yaşantısı ve ritüelleri izleyiciyi bilinmeyen bir dünyanın içine çekiyor. Bu mistik ortam hem korkutucu hem de büyüleyici bir güzellik sunuyor.
Cemşab, karanlık mağaranın girişine doğru ilerlerken yalnızca silüeti seçilebilmektedir. Adımlarını dikkatle atan Cemşab, mağaranın derinliklerinde bilinmeyen bir dünyaya adım atar. İçeride onu bekleyen gizemli bir varlık vardır. Şahmeran. Cemşab ve Şahmeran'ın karşılaşması iki farklı dünyanın buluşması anlamına gelir. Bu an Cemşab'ın hayatında yeni bir dönemin başlangıcı olur. Şahmeran, Cemşab'a kadim bilgeliğin kapılarını aralıyor.
Ona eski el yazmalarında saklı kalan şifa sanatını ve doğanın gizli sırlarını öğretiyor. Bitkiler bu bilginin sembolü olarak öne çıkıyor. Her biri farklı bir tedavi ve iyileşme yöntemi sunuyor. Cemşab, Şahmeran'ın rehberliğinde geçmişten günümüze taşınan bilgileri öğreniyor ve onları insanlığın yararına kullanmayı amaçlıyor. Bu süreçte bilgelik ve şifa arasındaki derin ilişkiyi keşfediyor.
Kırık çömlekler yerde dağılmış, dökülen su sessizce yayılıyor. Solan ışık ortamın üzerindeki ağır havayı daha da belirginleştiriyor. Tüm bu unsurlar yaşanan ihanetin sembolik bir anlatımı olarak karşımıza çıkıyor. Çömleklerin parçalanışı güvenin yıkılışını simgeliyor. Su ise artık geri döndürülemeyen kayıpları temsil ediyor. Işığın solmasıyla birlikte umut ve huzur da yavaşça ortamı terk ediyor. Bu sahnede ihanetin şiirsel ve derin etkisi görsel olarak aktarılıyor. Şahmeran suyunun kökeni yüzyıllardır anlatılan bir efsaneye dayanır. Bu efsaneye göre şifalı suyun ve iyileştirici gücün kaynağı halk arasında güçlü bir inançla yaşatılır. İnsanlar bu suyun hastalıklara iyi geldiğine ve bedeni güçlendirdiğine inanır. Efsane, suyun doğuşunu gizemli bir olayla ilişkilendirir ve nesilden nesile aktarılır. Böylece şahmeran suyu hem kültürel hem de manevi bir değer kazanır. Şahmeran efsanesi Anadolu'nun farklı bölgelerinde çeşitli şekillerde anlatılmıştır. Tarsus'ta hikaye yerel geleneklerle harmanlanırken Mardin'de ise farklı kültürel unsurlarla zenginleşmiştir. Her bölgenin kendine özgü yorumları efsanenin karakterlerini ve olay örgüsünü farklılaştırır. Bu çeşitlilik Şahmeran'ın Anadolu kültüründe ne kadar derin bir iz bıraktığını gösterir. Hikaye, toplumsal değerleri ve inançları yansıtarak bölgeden bölgeye değişen bir kültürel miras haline gelmiştir. Şahmeran'ın anlatımları hem sözlü hem de yazılı geleneklerde önemli bir yere sahiptir. Mağaranın derinliklerinde havada süzülen mistik parçacıklar ortamı büyülü bir hale getiriyor. Taş duvarlarda dikkatlice işlenmiş yılan motifleri eski uygarlıkların sembolik anlatımlarını gözler önüne seriyor. Tavandan süzülen su damlaları ışıkla birleşerek etkileyici bir görsel şölen yaratıyor. Bu detaylar mitolojik estetiğin mağara atmosferine nasıl yansıdığını gösteriyor. Doğanın ve insan elinin birleşimi gizemli bir güzellik sunuyor. Eski Anadolu haritaları bölgenin tarih boyunca nasıl şekillendiğini gözler önüne seriyor. Şahmeran efsanesine dair el yazmaları bu gizemli hikayenin yüzyıllar boyunca nasıl aktarıldığını gösteriyor. Köy manzaraları ise efsanenin köklü bir şekilde halk arasında yaşadığını hissettiriyor. Bilim insanlarının silüetleri efsaneyi akademik açıdan inceleyenlerin çalışmalarına dikkat çekiyor.
Tüm bu unsurlar Şahmeran efsanesinin hem kültürel hem de bilimsel yönlerini bir araya getiriyor. Şahmeran figürü günümüzde sanat dünyasında farklı yorumlarla karşımıza çıkıyor. Özellikle kadın sembolizmiyle olan güçlü bağ, sanatçılar tarafından özgün eserlerde vurgulanıyor. Tıp alanında ise şahmeran, şifa ve koruma temalarıyla ilişkilendiriliyor. Kadınların bilgeliği ve gücüyle özdeşleştirilen bu mitolojik figür, modern anlatımlarda toplumsal cinsiyet rolleri üzerine düşünmeye de alan açıyor. Hem geleneksel hem çağdaş eserlerde Şahmeran'ın çok yönlü anlamları günümüz insanına ilham vermeye devam ediyor. Şahmeran efsanesi Anadolu halk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Toplumun iyilik, bilgelik ve şifa arayışını simgeleyen bu figür, nesiller boyunca anlatılan hikayelerle canlı tutulmuştur. Şahmeran'ın yarı kadın, yarı yılan formu, doğaüstü bilgeliği ve koruyucu özellikleriyle halk arasında saygı görür. Özellikle hastalık ve zorluk zamanlarında Şahmeran'ın şifa dağıtan gücüne olan inanç güçlenir. Bu efsane Anadolu'nun ortak değerlerini ve umutlarını yansıtarak kültürel mirasın vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Şahmeran yalnızca bir efsane olmanın ötesine geçerek insanlığın bilgiye ve iyiliğe ulaşma arzusunun simgesi haline gelmiştir. Onun hikayesi nesiller boyunca anlatılmış ve kültürler arasında köprüler kurmuştur. Şahmeran'ın kalıcılığı, insanın kendini ve dünyayı anlama çabasının bir yansımasıdır. Bu efsane, iyiliğin ve bilgelik arayışının zamansız bir sembolü olarak yaşamaya devam ediyor. Her anlatıda insan ruhunun derinliklerinde yankı bulan bir umut ve ilham barındırıyor.